Ya biliyorsunuz hani Kayseri'ye merkezimizi açtığımızdan beri her zaman ilkleri gerçekleştiriyoruz. Bizim en çok sık uyguladığımız, en yeni olan teknolojiden bir tanesi de yapay zeka teknolojisi. Yapay zeka ne oluyor? Yapay zeka en kaliteli embriyoları seçme yöntemi. Sadece en kaliteli embriyoları seçmekle kalmıyor. Genetiği en yakın normaldeki olan embriyoları seçiyor. Bir de bazen düşükler oluyor biliyorsunuz kadınlarda ve bu düşüklerde daha sıklıkla sebebi genetik bozukluklar. Biz bu yapay zekayı kullanarak da genetiği bozuk embriyolar hakkında daha anne rahmine koymadan testini yapmış oluyoruz. Böylelikle şüphelendiğimiz embriyolara da genetik tanılı tüp bebek yapıyoruz. Genetik tanı yaptığımız zaman genetiği normal bir embriyoda da düşük riskini ortadan kaldırmış oluyoruz. Peki kimlere genetik tanılı tüp bebek yapıyoruz? Eğer kadının yaşı ileri ise, özellikle 38 yaşından ileri kadınlarda, daha önce düşük öyküsü varsa ve ya da yapay zekada biz risk görüyorsak, aynı zamanda da annede ya da babada bir genetik bozukluk öyküsü varsa genetik tanılı tüp bebek yapıyoruz. Böylelikle hem gebelik şansını arttırıyoruz hem de artık tüp bebek demek sadece gebelik haberi almak değil, bebeği sağlıkla kucağa almak demek. Böylelikle biz en kaliteli ve en genetiği normal embriyoyla da sağlıklı bebeği kucağımıza alıyoruz.